Lazona kameraman değil miydi? Bu kadar benzeyemez ya. Allah Allah. Ben böyle bir benzerlik görmedim ya. Şu şunun edit olduğunu anlayamıyorsun ya. Başka. <laughs> Başka. Allah Allah. Harbi benziyor oğlum yani yalandan değil ya. Aynı amına koyayım. Selam aleyküm selam kardeşim hoş geldin. Sen kendine bak ya arkadaşlar gördüm onu ya. Bunu diyorsunuz. <laughs> Vallahi <laughs> millet de sapık gibi beni etiketlemiş oraya ya. <laughs> bak bu da Sayit. Sayit'i bak, vay aslanım benim. Sadece çene yapısı benziyor ya. Yok lan, çene yapısı bir de göz rengi benziyor bence. Oha bunlar nasıl benzer ya biri beni başka bir yere daha etiketlemiş. Bir tane çocuk var. Doldum, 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 doldum. Her gelene rastladım. Neydi öyle bir şarkı var ya. Oraya koymuşlar beni. 5 yıl önceden. Bu ne lazona? Bu ne kardeşim? Kimin videosu bu? Kim böyle bir video çekmiş la? Acı Enes abi Kim bu oğlum? Utanmaz arlanma saygısız. Bir de benim sesimi kullanmış amına koyayım. <laughs> bu AI var ya bu AI bu AI var ya yakmak lazım. Yakmak. <laughs> Oy. Utanmaz arlanmaz ya ya. Dur şu aşağıda ineyim de bizimkiler rahatsız olmasın orada olanlar. Selamlar. Selamlar. o ne öyle o videoyu nereden buldun sen ya? Dostum o videoların ne hepsi duruyor ya her yerde. her yerde. Her yerde diye bir daha bana koyayım? <laughs> Sait'e benzeyen adam bu ya. Harbi çok benziyor bak Ali atmış. Harbi benziyor harbi bu benziyor. mesela. az önce konuştuk. Evet. Bu ciddi benziyor bu. harbi mu? bana herhalde dünya üzerinde en benzer olmuş olabilir belki de bu. <laughs> harbi benziyor. Andırıyor evet. yani anladın birebir aynısı değil evet, ama andırıyor. Evet, direkt evet. andırıyor. Canım abim çok gençmişsin. O da niye değiştirdiniz lan? Yasir. Anlamasan şarkılar söylesen ne yapmışlar kimin için ölüm hepimiz için. <laughs> Şerefsizler ya. <laughs> Bedirim hoş geldin. Ne yapıyorsun ya? Bey hey dostum siz benzerlere mi bakıyorsunuz? Kime benziyordu o? Bir denk geldi ya. Hadi kordiye benzerlere bakalım. Orada şey kafa atan adam. Benimkiler arşivlerde vardı bende de. Dur şimdi bir dakika. Ne diye diyeceğim? Ya. Otopark kavgacısı otopark yaz, Otopark yaz, kavgası <laughs> yabancı... Çocuk O inşaattakini atsanıza o bana çok benziyor bana. Oh, seslerin ne oldu lan Bir ya, <laughs> şey oldu <laughs> ah, Şimdi gitti. geldi Şu an geldi o mi sesler? O tavana sıva yapan? yapan çocuğu bulsun biri ya O bana aşırı benziyordu Otopark kavgası Ne yazsak çıkar Hayır o? öyle yazarsan çıkmaz Öyle yazarsan çıkmaz inşallah. Ne yazsak çıkar Fuck space fight Ya man punches Aha Other man <laughs> Is that it? Yeah. Yeah. But that's not upsetting me. <gülüyor> <gülüyor> you're hoping to you upset me. You're <laughs> driving <gülüyor> upset me. <laughs> Maybe you, your feelings are really hard now since you're not <laughs> a little. All zıplabayım. Hor. I don't see. I keep saying. Yeah, sen onu geç. Baba. Harald Glöker yaz sen şuraya. Onu at. Sına bir gelim ya. ya. <gülüyor> Arın Glöker edit yazalım. Ya harbi bir şey diyeceğim kanka benzemiyor diyen. Kanka bir de ya. Benzemiyor diyen yoktur arkadaşlar. Kanka bak benziyor tamam o edit ha, var. Kanka bayağı başladım. Ama çok feminen durduğu için bir tık şey oluyor anladın mı abi? Sürekli sesini sağlayıştın. Ben direkt editli zannettim. Oğlum bu Arın Glöker. Ah şu bak bak bak. Hiç <laughs> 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 o adam eskiden böyle miymiş? Mann! Mann! <laughs> <laughs> Aber Instagram da daha çok vardı ya. Okay, dann wenn es das Thema nicht geändert wird, <gülüyor> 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 okay. <Ben>. Okay, dann ist Barbie dort. Okay. Okay, Laut Harald glückler kosten seine Looks so viel wie ein ganzes <laughs> Haus. <laughs> <laughs> bak ya bak ev almış. Şöyle benzemiyor ya. <laughs> ev almış ev almış bak. <gülüyor> <gülüyor> Yemin ediyorum senin şey dudaklara. Abi harbi yan yana Sadece dudaklar ya. bak. Adamlar arandaki tek Mesela, fark dudaklar şu an. <laughs> evet. Bu şey, rengi yani. Hani evet dudağı bir... senin dudağı bir şey yapsak. Rüstürsek birebir aynısın. Hallo, ich habe du, es reicht jetzt. Okay. Man. Und du brauchst jetzt auch deshalb nicht weinen. Dieser Umgang ist in der Sendung. Ja, harbi benziyor ya. Ah lan las çocuk. Sen ne düşünüyorsun bu konuda Alperen? Kanka ben dedim ya hani sıkıntı yok tamam benziyorum ama çok feminen anladın mı o kadar da değil ya oğlum. o bir tık rahatsız ediyor. Zaten biz şey demiyoruz ki sen, sen kadın feminensiz ama hayır oğlum o rahatsız ediyor diyor. sadece tip olarak benziyor onda sıkıntı yok. Başta bir inkar ediyordun <laughs> ama sanki. Ee, i̇lk başta kabul etmedi. İlk başta kabul, kanka, etmedi. İlk başta kabul etmedi. Sonra baktı 5 6 artık birebir yüzüm oturdu kanka. <laughs> <laughs> Anladım adam değişmiş mi değişmemiş mi anlayamadım. Baksana oğlum. <gülüyor> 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 ben size bir şey Ridan. <laughs> Ridan'ı bekleyin. Ridan'la görüşürüz. <laughs> <laughs> Çok olası, çok olası yani. Bu çözülür falan. Harbi olası değil. İmkansız. Ben bebeni kıpırda gelecek oraya. <laughs> Yenama da küçük fino köpek değil mi amk'ın beyazı? <laughs> uh.